Herkese iyi günler. Bugün iki Nisan. Ağacımızda göbek yaprağında şirin. Ağacımızın bir tanesi bu şekilde bayağı yoğun bir şirin var. Normalde diğer ağaçlarımızda pek yok ama yaprağın, göbek yaprağını açınca içinde de bir miktar var. Şirin bitkinin öz suyunu emiyor ve olduğu yerde çıkardığı dışkıyla karıncalar besleniyor. Karıncalar şirini bir bölgeden bir bölgeye taşıyor. Beraber bir yaşam tarzları var. Şirinin çıkarmış olduğu leke fumajin diyoruz. Havayla reaksiyona girince siyahlaşıyor. Ballamsı bir şekil alıyor ve yaprağın açmasını da zorlaştırabiliyor. Tedbir almak isteyenlere duyurulur. Herkese iyi günler.